Çek Cumhuriyeti'nde hükümetin tahtı sallanırken Başbakan Petr Necas bu cuma günü güven oylaması yapılmasını istedi. Hükümet yolsuzluk iddialarına karıştığı gerekçesiyle küçük ortak Kamu İşleri Partisi'nin koalisyondan atılmasıyla zor günler geçiriyor. Başbakan Necas parlamentoda destek için çoğunluğu korumaya çalışıyor.
V případě, že vláda důvěru nezíská, vyvolá Občanská demokratická strana jednání s dalšími stranami v Poslanecké sněmovně o jejím rozpuštění nejpozději do 3.
Eğer hükümet güven oylamasından geçmezse Sivil Demokratik Parti en geç 3 Mayıs'a kadar diğer partilerden hükümet görevlerini bırakma çağrısı yapacak. Böylelikle erken seçimler de önümüzdeki Haziran ayının sonunda yapılabilir.
května, tak, aby se volby mohly konat na konci června letošního roku.
Kamu İşleri Partisi'nin liderlerinden Vit Barta'nın rüşvet vermekten suçlu bulunmasının ardından partiden ayrılan milletvekilleri yeni bir parti kurmak için harekete geçmişti. Hükümetin işini zorlaştıran bir diğer olay ise bütçe kesintilerine karşın halkın ayaklanması. Başkent Prag'da toplanan yaklaşık 80 bin gösterici, hükümetin vergilerin yükseltilmesi, eğitim, sağlık giderleri gibi kamu harcamalarındaki kesintiye gidilmesini öngören reformlarını protesto etti.